Her hafta farklı bir mekanda farklı bir şefin yorumuyla ekrana gelen Bir Şef Bir Yemeğin bu haftaki şefi Koray Türk. Koray Şef 1978 Mengen doğumlu. 13 yaşında mutfakla tanışan Koray Şef, Mengen Anadolu Aşçılık Meslek Lisesi mezunu. Sonrasında bir yandan üniversite hayatına devam ederken bir yandan da mesleğinde profesyonelleşmeye devam etmiş. Türkiye'de Antalya, Kuşadası, İstanbul ve Ankara'da mesleğine devam eden Koray Şef, 15 ülke dolaşmış ve Türk mutfağını tanıtma amaçlı çalışmalarda bulunmuş. Türkiye Aşçılar Federasyonu yönetiminde de bulunan Koray Şef, 21 yıldır meslek hayatına devam etmekte ve 10 yıldır şef aşçı olarak menü belirlemekte.
Ben bugün size tütsülenmiş kuzu sırtı yapacağım. Tütsülenmiş kuzu sırtımızı nasıl yapacağız? İlk başta etlerimizi marine yaparak başlıyoruz. Sebzelerimiz var. Hepsini slice şekilde doğradıktan sonra soya sosunda yaklaşık 2 dakika sote yapıyoruz. Etlerimizi yüksek ateşte mühürlüyoruz. Sonra 180 derece fırında yaklaşık 4-5 dakika pişiriyoruz. Sonrasında sunum kabımızın içerisine etlerimizi, sebzelerimizi koyuyoruz. Güzel bir sunumla tütsülüyoruz. Misafirlerimizin önüne dumanlı bir şekilde yemeğimizi sunuyoruz. Tütsülenmiş kuzu sırtımızı yapmaya başlayabiliriz. İlk aşaması etlerimizi marine edeceğiz. Etlerimizi kabın içerisine koyuyoruz. Bunun içerisine biraz zeytinyağı. Eğer evimizde mısır özü yağı varsa mısır özü yağı da kullanabiliriz. İçerisine taze kekiğimizi ilave ediyoruz. Kuzunun olmazsa olmazıdır. İçerisine biraz karabiber, biraz da tuz ilave edeceğiz. Zeytinyağını etlerimize bu şekilde karıştırarak iyice yedireceğiz. Bunu yaklaşık ben 10 dakika, 10-15 dakika marinada bekleteceğim. Etlerimiz yumuşamaya devam ederken sebzelerimi hazırlamaya başlıyorum. Fasulyeleri slice şekilde doğruyoruz.
Patlıcanımızı da soyacak yardımıyla alacalı şekilde soyuyorum. Bunu da aynı şekilde fasulyeyi doğradığımız gibi slice şekilde doğrayacağım. Tabii ki yemeklerimizde lezzet çok önemli ama lezzeti kadar görüntüsü de önemli. İlk bakışta aşk vardır mesela. Güzelliğini, görselliğini gördükten sonra lezzetine bakmaya başlıyoruz. Bir yemeğin bence en önemli özelliği görüntüsünün güzel olması ve lezzetinin güzel olmasıdır. Kırmızı biberleri doğruyorum. İçerisine bir miktar sivri biber ilave edeceğiz. Bu tercihimize bağlı. Acı da olabilir. Charleston biber de kullanabiliriz. Benim tercihim Charleston biberden yana olacak. Bir tane de kabak ilave edeceğiz. İlk çekirdekli kısmını alıyoruz. Sebzelerimiz hazır. Etimizi mühürlemeye başlayalım. Etimizi mühürledikten sonra fırına atacağım ben. Sebzelerimizi sote yapacağız. Tavamızın içerisine biraz zeytinyağı ilave ediyorum ben. Çok fazla değil, çok fazla yağ olmasına gerek yok. Bu aşamada tereyağı kullanmıyoruz. Tereyağımız yanabilir. Etimizin görüntüsü siyahlaşabilir. O yüzden zeytinyağını tercih ediyoruz. Yağımız biraz ısındı. Etlerimizi mühürlemek için tavamızın içerisine ilave ediyorum. Bu aşamasında yine taze kekimizi kullanabiliriz. Çünkü etlerimizi fırına attıktan sonra tavamızın içerisinde çok güzel bir sos yapacağız kuzumuza. Etlerimizin içerisine sarımsak ilave etmek istiyorum. Hem etimizin lezzetini hem de besin değerini artıracaktır. Şöyle doğranmış sarımsaklarımızdan etimizin üzerine ilave ettik. Ters çevireceğim. Etimizi mühürlememizin amacı da fırına atmadan önce etimizin dışına tabiri caizse bir harç çekiyoruz. Yani etin suyu, lezzeti, besin değeri her şeyi etimizin içerisinde kalıyor. Yüksek ateşte mühürlememizin sebebi de bu. Etlerimizin mühürleme aşaması tamam. Taze kekiğin kokusu süper. Sarımsaklar bir yandan. Etimizin tüm lezzeti, besin değeri şu anda tavamızın içerisinde. Kekikten, sarımsaktan ve etlerin lezzetinden güzel bir sos yapacağız.
Etlerimizi fırına 180 derecede 12 dakika pişirmeye attım. Etlerimiz pişerken isterseniz sebzelerimizi hazırlamaya başlayalım. Yine sebzelerimizi de tavada zeytinyağında sote yapacağız. Az zeytinyağı yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar. 1 yemek kaşığı kadar da tereyağını tavamızın içerisine ilave ediyorum. Sebzelerimizi pişme aşamasına göre atıyorum. İlk başta en sert olan fasulyeden başlayacağım. Fasulyelerimiz kavruldu. Soyduğumuz alacalı patlıcanlarımız vardı. Patlıcanları da ilave ediyorum. Bu aşamada biberlerimizi, havuç ve kabağımızı ilave edeceğim. Evet, kabağımızı da ilave ettik. Suyunu attığımız zaman sebzenin tüm besin değeri, lezzeti suyla birlikte gidiyor. Ben burada sebzelerimizi çok fazla pişirmeyeceğim. Mutfakta terim vardır, dişe gelme deyimi. Dişimize biraz böyle gelecek. Yani çok pişmeyecek, hamur gibi olmayacak. Soteliyoruz. Kabaklarımız da piştikten sonra en son aşamasında içerisine bir miktar soya sosu ilave edeceğim. Biraz karabiber ilave etmek istiyorum. Karabiberle lezzetlendireceğim. Bu aşamada da sebzelerimiz ve kuzumuz pişerken ben etimizin sosunu yapmak istiyorum. Etimizi mühürlediğimiz tavamız vardı. Bu tavamızı ocağa alıyorum. Bizim önceden kaynattığımız burada bir et suyumuz var. Bu et suyun içerisinde sadece kuzu kemikleri var. Kuzu yemeği olduğu için kuzu kemiklerini kaynattık. Kaynadıkça koyulaşan bir sos. Yaklaşık bu 8 saat kaynadı. Bunu da tavamızın içerisine koyuyoruz. Etimizin lezzeti, kekik ve sarımsağın lezzeti şu anda tavamızın içerisinde. Sosumuzu bağlamak için yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ilave ediyoruz. Tereyağı hem sosu koyulaştıracaktır hem de lezzet verecektir. Sosumuz hazır. Sosumuzu kenara çekiyorum. Evet, fırınımızın alarmı da çaldı. Kuzularımız hazır. Ben kuzularımızı alacağım. Tütsülenmiş kuzu sırtının sunumuna geçebiliriz. Tahtada servis yapacağım ben bunu.
Şöyle üçünü de koyalım. Tavamızda hazırladığımız sosumuz vardı. Kekikli sarımsaklı bir sosumuz. Bunu da ilave ediyorum. Etimizin kapağını kapatalım. Tütsümüzü yakana kadar soğumasın. Burada elma talaşımız vardı. Elma ağacından bir tutam koyuyoruz. Mis gibi mangal kokusu veriyor makinamız. Hem etimiz lezzetlenecek burada hem de sebzelerimiz. Tütsülenmiş kuzu sırtımız şu anda servise hazır. Misafirlerimize sunarken kapağımızı en son aşamasında bu şekilde açıyoruz ve servise sunuyoruz. Afiyet olsun.